Hemen ana hikayeye girelim.
Don't of Eman oynuyoruz. Arkadaşlar böyle.
Ben tabii bütün hikayeleri geçtiğim için gördüğünüz gibi buradayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sıradaki geliyor.
Burada başkanımız King.
Şimdi buralara geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz devam edelim.
Bakın boss'a geldik arkadaşlar. Boss'umuz. Boss.
Arkadaşlar bütün oyunları geçtim.
Bizim askerler.
Gördüğünüz gibi.
Fotoğraf çektik.
Eymen, ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Ben oraya geçtim, bak ben neredeyim.
Nerede?
Saniye bitmek üzere bak.
Aha.
Ben buradayım.
Evet. Dövüş. Oy. Canım çok az. Bana vurma lütfen. Ah, hayır hayır hayır. Ölürsen bak seni döverim ha. Hayır. Ana gittik be. Çekelim arkadaşlar. Kaybettiğimiz için tekrar geldik.
Arkadaşlar şimdi
Hayır.
nereye geçelim arkadaşlar?
Şimdi öldüremezsin beni. Bak vurma döverim.
İsterseniz bir de birden başlayalım.
Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Ben boss geçtiğim için arkadaşlar size farklı bölümdeyim. Evet, buraya geçelim arkadaşlar.
Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi benim bir tane özel gücüm var böyle. Çok güzel.
Git lan git lan git lan. Hayır.
Anam.
Sakın bana vurma.
Arkadaşlar şimdi <coughs> devam ediyoruz. Birazcık öksürüyorum arkadaşlar.
Hayır. Neyse ücretsiz can varmış arkadaşlar. Yanımıza alalım. Oyunu bilen arkadaşlar biliyordur.
Arkadaşlar öldü. Para çıkacak sandım ama çıktı zaten az önce. Evet arkadaşlar. Şimdi ben oyunu bildiğim için ne yapacaklarını, hangi karakterlerin lazım. Ben o yüzden çok iyi oynuyorum, buradaki leveli biliyorum.
Evet arkadaşlar reklam yapıyoruz.
Ay.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı bir konuşamıyorum. Acaba çok merak ediyorum yeni bölümde neler olacak. Allah.
Heh, çıkalım arkadaşlar.
Eskiden ben çete bölümüne geçmiştim arkadaşlar. Ama o zamanlar video çekmemiştim. Video çekmeyi bilene bilmiyordum. Çok eskiydi.
Allah hadi koştuk olsun. Ve bitti, öldürdük robotu. Kazandık.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar. Yani bu çıktı.
Bizim askerler.
Arkadaşlar ölmüş mü? Heh, tamam.
Aşama tamamlandı.
Arkadaşlar ben hepsini biliyorum. Gizli yer var burada bir tane. Ben onu da biliyorum. Götünü ne sallıyorsun lan bana? Geri zekalı. Evet, şimdi gizli yere ineceğiz arkadaşlar. Evet, gizli alan yani. Devam ediyoruz şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. 206.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Çok fazla konuşamıyorum çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum. Çok fazla video çekmiyorum arkadaşlar. Zaten onu bir videomda bakmıştım ama neyse. Allah atmayacağım. Ya ben neden bir daha yere düşüyorum, oraya gidiyorum ya?
Arkadaşlar. Bir tane şey alalım, kostüm. Kostüm.
Ya dur ya, sen şunu.
Yok bu.
Yok be, Allah'a şükür ya. 3 saat var. Aa, aşağıda birisi daha mı vardı acaba? Yokmuş yine. Hayır. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şuraları geçtik. Hoppala.
Yok bu.
Yine reklam ya.
Çünkü kaplanlar büyük kedilerdir. Ve ben bir kediyim. Candy, lütfen bize kaplan olmayı öğretir misin? Peki. Kaplanlar çok çok yavaşça yaklaşır ve sonra birden atlarlar.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yukarıda bir yer var. Şimdi oraya gideceğim arkadaşlar. Bekleyin. Ananı ananı. Şunu elmayı yiyeyim bari. Canım da çekmişti.
Neyse arkadaşlar başlayalım.
Evet, şurada yukarıda şöyle bir şey var ama oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Gidelim.
Allah, oha, ne yapıyorum ben ya? Havada taklalar maklalar atıyorum.
Karşınızda yepyeni Denizbank kredi kartları. Dikey formu, şık tasarımı, sade renkleriyle Denizbank kredi kartları sizler için hazır. Hemen Deniz Kartım uygulamasından başvurun. Yeni Denizbank kredi kartlarının şıklığı ve avantajıyla hemen tanışın.
Abi şarj bitiyor.
Üstelik başvurunuz onaylanır onaylanmaz kart numaranız Deniz Kartım uygulamasında.
Neyse bir şey olmaz, takarız.
Kazanmanın en şık hali Denizbank
Şarjım 5.
Arkadaşlar reklam bitti.
kartlarıyla kart.
Ben birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu bölüm geçsin hemencecik bitirelim, videoyu bitireceğim ben de.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra yarın ya da bugün yeni video gelecek.
Gene 60 dakika geçelim.
Evet arkadaşlar.
Alo. Hanım yemek yapacak da.
Evet arkadaşlar.
Bize lazım.
Devam ediyoruz.
Sen neredesin?
Evet, adamlara vuruyoruz ama
Dur geliyoruz.
Siz de keyifli ve ferah mağazalarımıza veya evidea.com'a gelin, eviniz için gereken her şeye geniş ürün yelpazemizdeki kaliteli ürünler ve uygun fiyatlarla kavuşun.
arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Evet. Bugünkü videomuzdan bu kadar da arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Bahçeden mi o? Ah, Refika. Refika? Osmaniye fıstığı. En iyilerini seçiyorlar. Kavrulmuşlar eskiden bahçeden değildi. Şimdi artık hepsi bahçeden. Bu tuz var ya, normal bir tuz değil, deniz tuzu. Başka bir tuzla bu lezzeti alamazsın. Kokla. At ağzına. Taze toplanmış, taze kavrulmuş. Hepsi paketinden. Al bak.
Refika, öve öve bitirmişsin.
Bahçeden öve öve yiyin, öve öve bitirin.
Damaktan yepyeni bir güzellik. Dilediğin her an kendine ince bir damak güzellik yap.
Paranın sizden daha hızlı hareket ettiği bir dünyada siz olun, hareketsiz kalmayın. Pep'le tanışın, dijital cüzdanınızla paranıza hareket katın. Para transferi para transferi olalı böyle hareket görmedim mesela.
Annem bak ne.
İnternette olur, yurt dışında olur. Olur da harcamaların döviz olursa Pep'le avantajlar her yerde yanında. Dedim ya Pep, güzel hareket. Hadi sen de takip et.
Arkadaşlar neyse bugünkü videomuz burada bitsin. Hepinize.